E, cezasını bulması gerekenler devam edecek bültenimiz içerisinde izleyeceksiniz. Onlardan biri genç bir kızın imdat çığlığıyla ortaya çıktı bu. Annesiyle yaşıyor ancak babasından köşe bucak saklanıyor. İddiaları korkunç. Tehdit var, hatta neredeyse cana kast var. Sesini ilk duyurduğu yer sosyal medya. Bugünse arkadaşımız Meryem Nas'a konuştu. Adı Elif Çelik. Babam annemi de beni de öldürecek, yardım edin diyor.
Ya benimsiniz ya kara toprağın diyor. Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok diyor. E, kafaya koydum sizi öldüreceğim diyor. Annenin gırtlağını keseceğim diyor.
O tehdit mesajlarının sahibi çok da yabancı değil, öz be öz babası.
Evin içerisinde zaten sürekli bir şiddetli geçimsizlik vardı. Kırılmadık eşya kalmıyordu. Anneme karşı sürekli şiddet vardı.
Elif Çelik henüz yirmi bir yaşında. İddiaya göre babası hem ona hem de annesine yıllardır şiddet uyguluyor.
Anneme karşı kinlendiği için, nefret ettiği için bizden de nefret ediyor. Bizi de öldürmek istiyor annemle beraber.
Annesi kızı üzülmesin diye şiddet gördüğü eşinden senelerce boşanmamış ama eşi uyuşturucu kullanma suçundan cezaevine girince boşanma davası açmış ve ayrılmış. Ancak asıl kabus bu ayrılık sonrası başlamış.
Annesi babasından boşandı boşanmasına ama Elif Çelik hala öz babasından tehdit mesajları almaya devam ediyor. Oysa annesi ve babası boşandığında Elif hala çocuk yaştaydı. O anları bile travmasını atlatamamışken şimdi o şiddetin ortasında kendini buluyor.
Beni aradı cezaevinden tahliye olunca. Ben çıktım, işte üçünüz mezarınızı kazın geliyorum dedi. Diğer kişi de abim. Sürekli arkama, sağıma, soluma acaba bir yerde mi? Sürekli sesi kulaklarımda çınlıyor. Sürekli hani kabuslar görüyorum.
Genç kız hem kendisini hem de annesini tehdit eden babasından şikayetçi oldu. Ama anne kız hala ölüm tehditleri almaya devam ediyor.
Ne yazık ki biyolojik babam. Ne yazık ki. En acısı da bu zaten. Üvey babam mı diyorlar. Keşke olsa diyorum. Korkuyorum. Şu an hala korkuyorum.
Şu an bu kişi tutuklandı. Ama tutuklandığı dosya da bir yaralama eylemi. Yani bizim müvekkiller yaklaşık iki yıldır e, çok net bir şekilde ev hapsi yaşıyorlar.
Belki bir gece bir yerde çıkacak, gelecek. Acaba gelecek mi? Ne olacak? Bundan dolayı bu sorunun e, kronik bir sorun olduğu açık ve aşikar.
Teşekkür ederim ya.